Gel. Burada bir kedi var. Nereden girdi acaba? Burası da böyle yapıldı ama halen kullanımda değil. İnşallah çürümez. Burası da otel. Çok güzel bir ağaç. Kurudu mu acaba bu? Petrol mavisi, taş sütun, ahşap görünümlü kaplama, pimapen. Çok güzel. Sanki ağaç kurumuş gibi görünüyor. Bu kablolar, teller hastalık kaynağı olabilir. Sığla ağacına benziyor birazcık. Mesela şu teller, bunlar işte yara yapıp ağacın dokusuna, hücrelerine zarar veriyor ve hasta edebiliyor. İnşallah kurumamıştır. Zaten yaşlı bir ağaç. Ben olsam bu ağacı bir güzel boyar, ilaçlar ve yaşatmaya çalışırdım. Zaten burada çok güzel bir amaç var. Burada ağacı kesmemek için bir uğraş vermişler ama ağaç sanırım hasta. Epey de yaşlı bir ağaç. Çok büyük bir ağaç. Kaç yaşındadır acaba bu? Yani şurada da bir tel. İşte bu teller çok zararlı. Herhalde bir 80 yıl var yani. Çünkü bu iki ağaç değil bence. Tek bir ağaç. Tek bir ağaçtan çıkan yan fidanlar bile odunlaşmış. Yani yan yana iki ağaç olduğunu düşünmüyorum. Tek ağacın çoğaldığını düşünüyorum. Yani yaşını gerçekten merak ettim. Bak basıyorsun oraya, hasta olacaksın. İşte bu teller çok zararlı. Demek ki kedi buradan girdi. Ben de korktum bir şey oldu diye.